İsmihan Sultan bu işe boşuna karışmaz. Sanır ki Alçiçeği alıp Öktem Bey'in üzerinde hakimiyet kurmak isteriz. O sebeple mani olmak isteyecektir. Ama sabredersin. O kızı sana alacağım. Ağabeyime sözüm vardır. Senin düğün toyunu ben kuracağım.
İnşallah bey. İnşallah.
İnşallah.
Bayındır İsmihan geldiğinden beri kuyruğundan ayrılmaz. Belli ki ikisi tertip etmiş.
İsmihan Sultan, Bayındır üzerinden Öktem Bey'i bizden koparacaktır.
Saruca, ondan hala bir haber yoktur. Alpları bir salasınız.
Emrin olur beyim.
Düşman artardı. Fetihler zaten zordu. Şimdi işler iyice çetinleşir beyim.
Dediğin gibi mal. Zordur ya. Ayrı bundan sonra zorluğun da hiçbir önemi yoktur. İşte karargah, işte fethedilecek hisar. Ne düşmanın çokluğu ne de bizim azlığımız bizi yıldırmayacak. Rabbimin izniyle Gündoğan'da Köprühisar bizim mülkümüz olacak.
İnşallah.
İnşallah.